Evet, neyse, hoş geldiniz. Geç olsun, güç olmasın.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
O halde sizin de bugün bir yoğunluğunuz var. Zaten ben izleyicilerimize duyurdum. Bugün zaten bir soru cevap yayını değil de genel anlamda bir değerlendirme yayını yapacaktık sizinle birlikte. Sosyal güvenlikle ilgili, işte kısa çalışma ödeneğiyle ilgili ve EYT 6. madde asıl konumuzdu bugün bizim. Önemli bir konu. Şimdi kısaca aslında bakarsanız 6. maddeyi sizin görüşünüz, bakışınız nedir 6. maddeye, İnsan Hakları Eylem Planı'ndaki 6. maddeye bakışınız nedir, ne anlama geliyor?
Evet.
Bunu değerlendirmenizi rica edeceğim. Sonra zaten herhalde artık sizden hafta sonu bir soru cevap yayını sözü alacağım gibi görünüyor izleyicilerimizin isteği doğrultusunda.
Evet, bu hafta soru cevap yaparız.
İnşallah.
Şöyle, şimdi 6. madde konusunda tabii siz günlerdir haber de yapıyorsunuz. Çok da önemli bir haber. Hatta sizden başka bu konu hakkında şu ana kadar haber yapan kimse de olmadı.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamada maddeler sıraladı reform paketleriyle ilgili. 6. maddede siz de söylemişsinizdir. Ben bir kere daha tekrarlayayım. Sözleşme özgürlüğüne, hukuki güvenlik ilkesi ve kazanılmış hakların korunması prensibine aykırı olarak hiçbir şekilde müdahale edilemez diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Şimdi sözleşme özgürlüğü, sözleşmeler kimi ilgilendiriyor? Milyonlarca emeklilikte yaşa takılanlar hemen aklımıza geldi. Emeklilikte yaşa takılanlar sözleşme yaptılar. Kiminle? Devlette sözleşme yaptılar. İlk işe başlama tarihlerine göre tescille beraber kaç yaşında emekli olacakları belirlendi. Neye göre? Sözleşmeye göre. İlk işe giriş bildirgesi aynı zamanda devletle yapılan da bir sözleşmedir. Bugün bir kişi ilk defa sigortalı oluyorsa kendisine deniliyor ki işte ne zaman 9000 gününü tamamlarsan seni 65 yaşına kadar emekli ederim. Bugün sigortalı olan birisi de bunu kabul ediyor. İşte 2004 yılında bir kişi sigortalı olmuşsa kadın 58, erkekler 60 yaşında 7000 günü tamamladıkları zaman emekli olacaklarını bilirler. Ama emeklilikte yaşa takılanlar, yani 8 Eylül 1999 öncesinde ilk defa sigortalı olanların ne zaman emekli olacağı ilk işe giriş tarihleriyle beraber, yani yapmış oldukları hem işverenle hem de devletle yapmış oldukları sözleşmeye göre de yaş şartı olmaksızın kadınların 20 yıl, erkeklerin 25 yıllık sigortalık süresi ve 5000 prim günlerini tamamlama tarihlerine göre emekli olacakları bu sözleşmeye göre belirlenmişti. Hukuki güvenlik ilkesi ve kazanılmış hakların korunması prensibine aykırı hiçbir şekilde müdahale edilemez.
6. Sözleşme özgürlüğüne, hukuki güvenlik ilkesi ve kazanılmış hakların korunması prensibine aykırı olarak hiçbir şekilde müdahale edilemez.
Tam da Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği hukuki güvenlik ilkesi ve kazanılmış hakların korunması prensibine aykırı davranışta bulunuldu. Kimler için? Emeklilikte yaşa takılanlar için. Bir sözleşme var. İşe giriş tarihi belli. Ne zaman emekli olacağını biliyor.
Burada yaş olarak ya emeklilikte yaşa takılanlar öyleyse erken emekli olacaktı, yaşları düşük olacaktı, Sosyal Güvenlik Kurumu'nu zarara uğratırdı gibi söylemlerin hiçbir geçerliliği yoktur. İlk önce onun altını çizerek söyleyelim. Çünkü milyonlarca kişi emekli oldu. Sayın Cumhurbaşkanı da 46 yaşında emekli oldu. İlk işe başlama tarihlerine göre kadınların ve erkeklerin 5000 prim günü ve kadınların, erkeklerin sigortalık süresi 20 yıl, 25 yıl, 18 yaşından sonra tamamlamalarına göre emekli olacakları net bir şekilde belliydi. Şimdi sözleşme değişti.
Evet.
Geriye dönük uygulandı. Yasa ne zaman çıktı? 8 Eylül 1999, 2002 yıl 23 Mayıs 2002'de bu yasa Anayasa Mahkemesi tarafından onaylandı. İşe giriş tarihi vatandaşın ne zaman? 1993, 1995, 1998, 1999'un 8 Eylül'üne kadar işe girişi vardı. Nereden bilecekti ki vatandaş daha sonradan bir yasal düzenleme yapılacak, 4447 sayılı bir yasal düzenleme yapılacak da emeklilikte kadınların ve erkeklerin emeklilik yaşı kademeli 58 ve 60 yaşına kadar uzayacak. Demek ki emeklilikte yaşa takılanların Sayın Cumhurbaşkanı'nın altını çizerek söylediği hukuki güvenlik ilkesi ve kazanılmış hakların korunması. Kazanılmış bir hak mıydı? Evet, kazanılmış haktı. Kazanılmış hak elden alındı mı? Evet, elden alındı. Demek ki ülkemizde özellikle yatırımların az olması, ülkeye güvenin az olması nedeniyle bu nedenle açıklamalar yapılıyor. Yani bizim ülkemize güvenin, biz sözleşmelere uyarız, kurallara uyarız ve hiç kimsenin kazanılmış hakkını ellerinden almayız. Kazanılmış hakkı ellerinden alındı. Bu hükümet mi ellerinden aldı?
Alındı yani.
Hayır, bu hükümet ellerinden almadı. Ama hükümetler, yani devleti yöneten hükümetler, devletin sürekliliği ilkesi vardır.
Evet.
Bugün AK Parti hükümeti de olabilirdi, X parti hükümeti de olabilirdi, fark etmez. Gelen hiçbir hükümet devletin sürekliliği ilkesine uymak zorundadır ve bu ilkeye ben uymuyorum diyemez. Bir yasal düzenleme yapıldı ve bu yasal düzenleme hukuka aykırıysa, vatandaşı mağdur ettiyse, zor durumda bıraktıysa, öyleyse bu hükümetin yapması gereken konu ne? Kendisinin Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına uyacak şekilde yasal düzenlemeyi yapmak kimin görevi? Bugünkü hükümetin. Bugünkü hükümet kim? AK Parti ve Cumhurbaşkanlığı sistemi diye bir sistem var. Tek bir kişinin vermiş olduğu kararların uygulandığı, aslında bir hükümet var ama hükümetin çok fazla işe yaramadığı, tek bir kişinin karar verdiği bir sistem şu anda. Bu sistemle, bu sistemin en başında olan kişi diyor ki biz Kurallara uyacağız.
Evet.
Hatta merak etmeyin, kazanılmış haklar hiç kimsenin elinden alınamaz. Yani kazanılmış haklar zaten milyonlarca kişinin elinden alındı ve bu milyonlarca kişi de bu yasal haklarının zaten kendilerine geri verilmeleri için bir mücadelenin içindeler.
Alındı.
Bu mücadele içinde olan kişilerin yasal haklarını vermeden böyle bir açıklama yapıldığı zaman bu açıklamaya kim inanır? Bu açıklamaya ne kadar güvenebiliriz?
Yani ya da evet, ya da hani gereğini yerine getirmek lazım.
Bu nedenle
Hani ben onun için dedim. Yani EYT'liler için önemli bir konu, önemli bir nokta. Şimdi siz çok güzel açıkladınız aslında EYT'lilerin en büyük endişesi hani kazanılmış hak olarak görmüyorlar bizi. Hani kazanılmış bir hakkımız olmadığını söylüyorlardı.
evet.
Onun da cevabını çok güzel bir şekilde vermiş oldunuz. Evet, bu sözleşmeyle ilgili bir sözleşme yapıldı ve bu sözleşmenin gereğini EYT'liler yerine getirdiler ve bu sözleşmenin gereğini yerine getirmeyen hükümetti, devletti ve şimdi de devletin devamlılık ilkesine uyarak bu mağduriyetin giderilmesi gerekiyor. Açıkçası peki tabii şimdi hukukçularla da görüşeceğiz. Bundan sonraki süreçte EYT'liler özellikle mesela hani Marmara Federasyonu, dernekler bu madde üzerine nasıl bir adım atmalı sizce Özgür Bey?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması EYT ile ilgili bir açıklama değildi. Ancak açıklamanın sonucunda biz şunu görüyoruz.
Hı?
Kazanılmış bir hak vatandaşın kendisine verilir ve kazanılmış hak elinden alınamaz.
Evet. Evet.
Yani maç oynanırken kural değiştirilmez demeye getiriyor. Maç oynanırken emeklilikte yaşa takılanlarda kural değişti.
Evet.
Şöyle bir durum söz konusu olacak. Emeklilikte yaşa takılanlar konusu muhalefet partilerinin bu maddeyle beraber daha fazla mağduriyeti anlatmaları haklarını doğurmuş oldu. Aynı zamanda milyonlarca emeklilikte yaşa takılan kitlenin haklı olduğunu bir kere daha Sayın Cumhurbaşkanı'nın başka bir konuyla ilgili konuşurken emeklilikte yaşa takılanların aslında ne kadar haklı olduğunu da vurgulamış oldu.
Aynen.
Bir kişinin yasal hakkı varsa biz bu yasal hakkını elinden almayız dedi.
Aynen, evet. Aynen öyle.
Zaten ülkemizde hep ne diyorum size? 8 Eylül 1999 sonrasında ilk defa sigortalı olanlar bizim yasal hakkımızı bize verin, biz de 5000 günde emekli olalım, 5975 günde emekli olalım diyorlar mı? Demiyorlar. Çünkü yasa 8 Eylül 1999'da çıktı.
Yani.
8 Eylül 1999'dan sonra yasa çıktıktan sonra sigortalı olan kişiler artık yeni yasanın şartlarına uygun bir şekilde sigortalı olmuşlardır. O şartlara da uymak zorundadırlar. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda en önemli kilit nokta şu. Emeklilikte yaşa takılanların ilk işe başlama tarihleri Emeklilik şartları 8 Eylül 1999 tarihinde değiştirildi. Yani bir kişinin elindeki yasal hakkı elinden alınmış oldu.
Aynen öyle.
Emeklilikte hiçbir dünya ülkesinde, hep Avrupa ülkeleri, diğer dünya ülkeleri birçok konuda örnek verilir ya Şebnem Hanım. Hiçbir dünya ülkesinde emeklilik yaşı 17 yıl ötelenebilir mi?
Yok.
15 yıl ötelenebilir mi? 10 yıl ötelenebilir mi?
Tabii.
Tabii ki değişiklikler yapılabilir. Şöyle denilebilir. Emeklilik yaşını örnek veriyorum 2 yıl öteliyoruz. Çünkü şu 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 nedenlerle, ekonomik nedenlerle, SGK'nın açıkları nedeniyle, planlamadığımız giderlerin fazla olması nedeniyle biz emeklilik yaşını 2 yıl uzattık diyebilirler. Bunu Avrupa'da diyorlar mı? Diyorlar ama Avrupa'da bunu dedikleri zaman da kıyamet kopuyor. Bizde emeklilik yaşı 2 ila 17 yıl arasında uzadı. Düşünün, bir kişi ilk defa sigortalı olmuş, Sosyal Güvenlik Kurumu'yla emekli olacağı tarih konusunda işe giriş bildirgesiyle beraber bir anlaşma yapmış ve bu kişiye diyorsunuz ki seni normalde işe giriş tarihine göre değil 17 yıl sonra emekli ediyoruz. 15 yıl sonra emekli ediyoruz. 13 yıl sonra emekli ediyoruz. Bu insan haklarına aykırı bir durum. Hiç kimsenin yaşam süresi içerisinde kaç yıl yaşayacağını bilemeyiz.
Kesinlikle.
Ve bu kişilerin de bu yasal hakları paraya ihtiyacı olsun olmasın, benim maddi durumum iyi, ben bu hakkı istiyorum ya da istemiyorum da olayı değil.
Tabii ki.
Yaş olayı zaten burada mevzu bahis dahi değil. Burada önemli olan şu, bizim hep şunu söylüyoruz. Bu konuda da işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla birebir örtüşüyor. Bir kişinin devletle yapmış olduğu sözleşme sonrasında geriye dönük o sözleşme iptal edilemez diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Daha ne desin?
Net yani. O kadar net ben.
Emeklilikte yaşa takılanlar ne diyor? Emeklilikte yaşa takılanlar diyor ki işte benim sözleşmem vardı, sen benim sözleşmemi iptal ettin. Benim hakkımı geri ver.
Aynen öyle.
Emeklilikte yaşa takılanlar konusu Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasıyla beraber netleşti.
Kesinlikle.
Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetini de Sayın Cumhurbaşkanı da kabul etti.
Aynen öyle. Ben aynen onu söyledim. Zaten dün haberi de bizim haberimizde Twitter'da paylaşırken şey dedim. Yani bu Cumhurbaşkanı'nın EYT yasası ile ilgili çıkacağının en net ve en somut ispatı aslında. Gerçekten de artık hani bunun inkar edilecek bir tarafı yok. Kendi ifadeleri, kendi cümleleriyle aslında EYT'yi de kabul etmiş oldu böylelikle. Bundan sonraki süreçte elbette ki biz de takip edeceğiz. Hep araştıracağız, hukukçularla da görüşeceğiz. Sevgili ETV Türkiye takipçileri ve izleyenleri, hakikaten önemli bir nokta, önemli bir konu üzerinde durulması gerekiyor. Üzerine gidilmesi gerekiyor. Bizler de sanıyorum Özgür Bey de öyle çok gerçekten bu konuda çok özenli.
Evet.
Bakalım ne olacak Özgür Bey bundan sonra. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizi böyle bu meşguliyetinizin arasında yine bize zaman ayırdınız, kırmadınız. Yine hafta sonu inşallah soru cevap yayını yaparız izleyicilerimizle birlikte. Çünkü öyle bir beklentileri de var. Bu arada sevgili Mete Gülşen de yayınımıza katıldı. Çok teşekkür ediyorum Mete Bey, sağ olun. Sizin de endişelerinizi aslında Özgür Bey bir anlamda cevaplamış oldu. Dün akşam Mete Bey'le konuştuk telefonda. Kendisinin de konuyla ilgili bir takım endişeleri vardı, etmişti. Siz cevaplamış oldunuz Özgür Bey, Mete Bey de. Çok selamlar, sevgiler söylüyorum.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Şu anda sosyal güvenlik konusu gerçekten de çok takip edilen bir konu. Bizim yoğunluğumuzdan da anlaşılıyordur. Ama bizim videolarımızı takip etsinler.
Evet.
YouTube kanalımıza üye olsunlar, abone olsunlar. Kanala abone olmanın bir ücreti de yok. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında ETV Türkiye'de ya da bizim Özgür Erdursun YouTube kanalımızda o kadar çok konuya değiniyorum ki aslında.
Evet.
Ve aslında merak ettiği konularda, başta emeklilik olmak üzere onlarca konuda bizim videolarımız var. En son kısa çalışma ödeneği ne olacak?
Evet.
Ücretsiz izin aylıkları şu anda ne olacak? Vatandaş bunları çok merak ediyor. İşten çıkartma yasağı uzadı. Ücretsiz izin aylıkları, diğer adı nakdi ücret desteği süresi uzadı ama kısa çalışma ödeneği bitti. Bunun neden bitti?
Evet.
Yeni videolar da hazırlayacağız. Biz sürekli videolar hazırlıyoruz. Bu konularla ilgili zaten ETV Türkiye ile aynı ekiple de beraber de çalışıyoruz.
Evet. Aynen.
Sürekli yeni nasıl videolar hazırlayabiliriz diyoruz ama geçmiş videolarımızı izleyebilirler. Kanalımıza abone olabilirler.
Kesinlikle.
Bundan sonraki süreçte biz videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili ve vergi konusuyla da ilgili akıllarına vatandaşların gelen tüm konularla ilgili bizler videolar zaten hazırladık, hazırlamaya devam ediyoruz. Bunları yayınlıyoruz. Konuların takipçisi oluyoruz. Ne olmuş, ne bitmiş, kim ne söylemiş, sözünde durmuş mu, durmamış mı? Vatandaşın hangi konularda mağduriyeti var, yasal düzenlemeler olsa dahi yasal düzenlemelerin yarattığı mağduriyetleri bizler anlatmaya devam ediyoruz. Anlatmaya da devam edeceğiz. Soru cevap yayınları da yapıyoruz tabii ara ara sizinle beraber. Çok da ilgi oluyor. Özellikle geçenlerde baktım yani hemen bir anda soru cevap bir programda 20 bin, 30 bin kişi bizi izliyor, ilgi gösteriyor ama bu rakamlar bence çok az.
Evet.
O kadar önemli konular hakkında bilgiler aktarıyoruz ki normalde YouTube'da şu anda en az 2-3 milyon kişinin bizi takip etmesi lazım.
Yani. Tabii, tabii.
Çünkü kendi konularını anlatıyoruz, kendi mağduriyetlerini anlatıyoruz.
Yani. Tabii.
Hem kendisi hem çocukları, ailesi, geleceği, nasıl bir yol izlemesi gerektiği konularında bilgiler aktarıyoruz. Daha çok kişinin abone olması o kişilerin faydasına olacak. Bizim daha çok güçlenmemiz anlamına gelecek. Daha çok videolar yayınlamamız anlamına gelecek. Bu nedenle abonelik çok önemli. Kanalımıza abone olsunlar, sizin kanalınıza abone olsunlar, bizleri takip etsinler, bizlere güvensinler.
Bizler de doğru bilgileri anlatmaya devam edelim. Ben de çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Görüşmek üzere. Evet, sevgili Özgür Erdursun'un da ifade ettiği gibi hakikaten de sosyal güvenlik haklarınızla ilgili her an her şey değişebiliyor. Ruhunuz duymadan emeklilik sistemiyle ilgili bir takım şeyler değişiyor ve fark etmiyorsunuz bile aslında haklarınızı kaybettiğinizi.
Evet.
O yüzden o anlamda çok önemli. Hani ETV Türkiye'yi takip edin, Özgür Bey'in kanalını takip edin. Sosyal güvenlik haklarınızla ilgili en güncel haberleri, gelişmeleri ve bilgileri bizim kanallarımızda bulabilirsiniz. Bu anlamda abone olabilirsiniz ve takip edebilirsiniz. Gerçekten abone olmak sizin işinize yarayacak. Bize de tabii ki destek olmuş olacak elbette ki. Şimdi Özgür Bey'le yine tabii ki soru cevap yayınları yapacağız. Sizler de katılıyorsunuz her zaman zaten. Katılmaya devam edeceksiniz. Sorularınızı da alacağız. Bunu hafta sonu yapacağız mutlaka. İnşallah Allah izin verirse. Şimdilik hoşça kalın o zaman. Kendinize iyi bakın. Yarın canlı yayında görüşürüz.
Görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz Özgür Bey. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sağ olun.